Hanımla problem yaşadın. Sıkıntın var. Problemin var. Hemen şöyle. Aa bir dakika. Allah Celle benim makamımı yükseltmek istiyor demek. Ama bugün bir abime söylediğim gibi Allah Celle senin makamını başka şekilde de yükseltebilir. O zaman çok ahlarsın, vahlarsın. Onun için hamd et. Ne der? Hatırla abi. Gözünü alırsa Allah Celle, hadi bakalım bu imtihanla geç bu süreci derse, o zaman Hazreti Ebu Bekir'in o sözü, beteri olmayan bela yoktur sözünü çok daha net anlarsın. Onun için karşılaştığın her imtihan için hamd et. Daha beteri var çünkü. Baş ağrısının daha beteri var. Mide ağrısının daha beteri var. Diş ağrısının daha beteri var. Her şeyin daha beteri var. Sakın isyan etme ve her zaman her karşılaştığın olumsuzluğun senin için Allah'a ulaştıracak bir vesile olduğunu bil ve en güzel şekilde değerlendirmeye çalış. O imtihanın en güzel şekilde değerlendirmeye çalışırsan bambaşka bir halde işin içinden ne yaparsın? Çıkarsın. Anlatabildim mi?